Abi D P D P D P versene bana. Selamünaleyküm. Kim o, nereye gidiyor o? Allah, yere düştük, yere düştük, yere düştük. Bu hiç olmadı ya. Yere düşmeyecektik ya. Yemin ederim yukarı bizdeydi ne güzel. Birleş birleştir lan, geliyorum. Bebeğim. D P'mizin mermisini bir değiştirek. Buyur. Oğlum kendine gel la gerizekalı. Oğlum gelsene kendine. Çıkıyorum abi yukarıya. Oğlum. Ölsene lan. Bilgisayar öldü la, yemin ederim bilgisayar öldü ha. Çık yukarıyı temizle abi, hadi. Hadi bakalım gençler neredesin ha. Geber. Kankilerini çağır, kankilerini. Şu kilimi bir alayım abi. Yele al, gaz kal, yukarı bir çık bari. Alsana oğlum. Abi bilgisayar yok oldu ya, böyle bir şey yok. İyi, yukarıda kimse yokmuş. Arkada. Sana buradan bir bombamız yok mu diyeceğim ama. Abi bir kişi daha var onun yanında. Geber. Bir kişi daha bayıldı la. Yemin ediyorum yanlışlıkla bayılttım adamı. <laughs> Yanlışlıkla manlıştan kardeş. Vurduk mu vuruyoruz yani. Buyur, yedi kilo almışız. Ne zaman aldıysak. Uuu, M yirmi dört seni unutmayacağım bebeğim. Alacağım seni orada. Sen birazcık bekle. Kar doksan sekiz atıyor ya biri. Ne yapıyorsun lan sen orada? Ha? Kankilerin nerede? Aa, adamlar yukarıda şeyi açmışlar. Muhafızı canlandırmışlar. Bu bugu da bir düzeltmediler ya.
Yemin ediyorum ölüyordum ha. Can bas, can bas. Abi böyle bir şansı yok ya. Kaç kişi birden geldi ya. Aşağıda da var. Birini geberttik. Size de geleceğim. Bir dakika sakin. İki kişi daha var onlardan ya. Buyur. Bir de kalktı ki nanayı yedik. İçeride çakılı ya. Şu canımızı bir doldurmamız lazım. Kit de yok. Mermi de yok. <laughs> Ahmet. Ahmet. Bizi bitirdin Ahmet. E içeride adam var. Altımda da var, içeride de var. Çok farklı bir oyun oldu bu ya. Hemen solda da. Abi. Karıştı ortalık ya. Aşağıdaki var, buradaki var. Buradakinde A V M var. Bunları bitirmem lazım ama nasıl? İçeride. Abi bir Ali Cengiz yapmak lazım. Yoksa bunlar bizi harbi bitecek yani. Solda var içeride ya. Biri de merdivenin dibinde. Üf. Gerdiniz beni, yemin ediyorum gerdiniz ya.
Geber ya, lanet olası sürtük bir saattir bizi uğraştırıyorsun ya. Ver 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 ver. Abi bunlar şeyi de öldürdü. O içeride adam var ya. Hala var ya, eminim. Arkadaşlar çok aradım. A V M yok. Herhalde muhafız geri kaçmış. O yüzden hemen Pochinki'nin üstünden geçiyordu. Pochinki'ye atlayayım dedim. Şöyle bir çatıya atlayayım bakalım. Buralarda hiç komünist var mı? Kaşık kıralım kafalarında. Kapılar ne durumda? Kapalı. <laughs> Pochinki boş ya. Pochinki de boş ya. Buyur. Adam vuralım dedik. on üç kitleşle çıktık tapınaktan. Fazla iyi değil ama orta. Bunu bir yirmi iki yirmi üç yaparsak kardeş çok iyi olur.
Kaşık kıracağım, kaşık kıracağım. Kaşık kıracağım, kaşık kıracağım.
Of, araba da yok ya. Bir araba çözmek lazım hemen. Abi tapınakta en sevmediğim şey bu, e, şey tapınağın üstüne çık. Orada beklemeleri, buk yapıyorlar. Hemen bir drop kovalanır. Adam elin oğlu A V M bulmuş. Bizde kar doksan sekiz var. Oyunda bile şansım yok ya. Hadi drop at bebeğim. At. Drop'a gelen olur diye düşünüyorum. Onlar gelir, biz de şafana şafana çekeriz arkadaş. Lan şunun yüzünden kaç kere ölecektim ya. Aa, adam gidiyor la. Şurada bir yerdeydi lan. Buyur. Bunlar şey değil ha, bayılttık. Bot değil. Yankisi de gidiyor. Body. Renderlamıyor ki ya. Yapıştır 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 yapıştır. Kanki seni bıraktı kaçıyor kardeş. Hiç bunlara uğraşmadan direkt drop'a gitmem lazım. Direkt aha. Bir tane daha gidiyor. Oğlum bunlar kaç kişi? Hiç mi duymuyor? Kulaklık mulaklık yok mu oğlum? Aa bu botçukmuş ya. Kitimi bir döneyim ya. Eceliniz ölün lan. Bokunu sıçırdırım valla. Aha geliyor.
Bir düşüremiyorum ki seni kar doksan sekizde lan. Onun A V M'si var ya kesin. Şu canımı bir doldurayım. Düşüremedim ya. Yerimi değiştireceğim ya. Onlara bir Ali Cengiz yapmam lazım benim. Bayılttım. Geliyorum, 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 geliyorum. Sakin olun. Arabayı çok geride bırakmışım ya. Sizinle farklı oynayacağım. Siz göreceğiniz şimdi bak. Aa bunlar kaç kişi ya? He? Bunlar kalabalıklaştı ya sanki. A V M'si var ya. Adamın A V M'si var. Bizi bayıltamadı lan. Gördüm tamam. Dur bir dakika. Oğlum. Arkadaşlar da varmış ha. Canımı doldurayım. Sen geleceksin arkadaşlarına zaten. Mecbur. Çıkartmam ki. Geleceksin abi arkadaşlarına. Arkadaşlarını kurtarmıyorsan benim sorunum değil yani. Değil mi kardeş? <laughs> Geleceğim buraya. Bak. Gebir. Arkadaşını siz sattı kardeş. Şöyle ben bir geri adım atayım. Şimdi onu ummadığı bir yerde çıkıp kafasına yerleştireceğim bak şimdi. Nereye gittin bebeğim? Canım göster hadi. Oğlum A V M'si var la adamın. Anam anam anam.
Kilimi çaldı ya. T R traktör diyor lan. Allah belanı versin ya. Aha. Bir ikimiz kaldık oğlum. Bir sen bir ben bir de bebek bebeğim. Hadi. Geliyorum lan. Kafanı delerim kafanı nalet. Sen kimle dans ettiniz sanıyorsun he? Hı? Abi yirmi bir leşimiz var, daha on kişi var. Rekorumuzu kıracağız. Yeni rekorumuz geliyor. Kilimi de çaldırmasaydım yirmi iki leşim olmuştu. Allah. İşte bunu bana vermeyecektiniz ya. Harbi vermeyecektiniz yani. Hayatınızın yanlışını yaptınız beyefendi. Yerdeyim yani. Git oğlum git işte, zıplayıp durma. Arabaya bin git. Yok illa başını belaya sokacak adam ya. Ama ben siz şu arabaya binin bak, ben sizi neler edeceğim. Bin abi arabaya. Bin. La git işte git. Beni arıyor ya bebe. Allah. Vallahi geliyor ya. Zorla zorla kendini öldürtecek bana ya. Psikopat. Bir arabaya binsenize. Allah'ınızı seviyorsanız binin ya. Oğlum arabaya binin arabaya. Huu! Adam. Şu uyanık ya, şu uyanık. Kırmızı şapkalı uyanık. Bunlar çok kalabalık abi. Dört kişiler ya. Aha geliyor. Vallahi adam geliyor. Git oğlum git, arabaya git. Arabaya git. Yaklaştırmamam lazım bunları. Yaklaştırırsam sıkıntı. Cover'ım yok.